Evet, herkeslere selamlar. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi bugün size diğer tüm anlatacağım konu başlıklarının içine de yedirip kazandırmayı istediğim bir konseptle giriş yapacağım. Nedir bu konseptimiz? Arkadaşlar, biraz kafa yapısıyla ilgili. Şimdi siz yeni bir yola çıkıyorsunuz. Kendi hikayenizi yazmak için, çeşitli beceriler edinmek için belirli dinamikleri olan bir yarışa başlıyorsunuz. Şimdi yarış deyince böyle gerilip kıyaslama içine girmenizi kesinlikle istemiyorum. Bu bir farkındalıktır. Bu özünde kendinizle yarışıp dünkü sizden daha iyi, daha fazla, daha başarılı olabilmek. Bunu yaptığınız zaman, bu felsefeyi benimsediğiniz, bu mantaliteyi kendinize oturtabildiğiniz zaman değişeceksiniz. Gerçekten gözle görülür bir şekilde gelişeceksiniz ve sonunda da o hedefiniz, hayaliniz olan varış noktasına ulaşacaksınız. Ulaştıktan sonra gerçi aslında olayın bu süreçte yaşadıklarınız olduğunu anlayacaksınız. Belli başlı bazı anılarınız oluşacak süreç boyunca. Bazı konularda çeşitli farklı fikirleriniz olacak çevreye nazaran. Bütün feda ettiğiniz şeyler, bütün verdiğiniz o emek, hepsi size birçok şey öğretecek. Çünkü belki de hayatınızda ilk defa böyle bir çalışma temposuna girecek ve birçok fedakarlık yapacaksınız. Canınız çok farklı şeyler istiyorken diyeceksiniz ki benim bir hedefim var, yapmam gerekenler var ve ben bunların bilincinde birisiyim. Bu size birçok şey öğretecek. Bu konuda kesinlikle emin olabilirsiniz. İşinize odaklanacaksınız. Gerçekten neyi istediğinizi bileceksiniz. Bazen çevrenin sesini kapatabilmeyi, diğer insanları bir nebze olsun bir kenara alabilmeyi, kendi inandığınız hedef üzerine ilerleyebilmeyi öğreneceksiniz. Yani bu şekilde. Lafı uzatmayı çok seven birisi değilim. Biraz toparlamak gerekirse ihtiyacınız olan yegane şey sevgili dostlar, sizden istediğim şey karakterinizi ortaya koyabilmeniz, inisiyatif alıp çeşitli durumlarda çeşitli kararlar verebilmeniz. Çünkü ben burada size gerçekten çok çeşitli şeyler anlatacağım ve işin çok stratejik bir boyutu olduğunu da anlayacaksınız. Burada kendi karakteriniz, kendinizi ortaya koyabilmeniz, kendinizi iyi tanımlamanız, iyi tanıyabilmeniz, analiz edebilmeniz gerçekten çok önemli olacak. Doğruyu yanlışı nerede yapıyorsunuz? Bunu tespit edebilmek, bir strateji geliştirmek. Burada benimseyeceğimiz şey bu. Gerçekten bu çalışmamızın ilk adımı. O yüzden bölüm 1'de buna değinmek istedim. Bunun pozitif geri dönütlerini çalışmaya başladığınızda da, konular bittiğinde de, sıkı sıkı denemeleri çözmeye başladığımız, seri hale getirdiğimiz o dönemlerde de göreceksiniz. Herkesin bir çalışma tarzı, bir öğrenme tarzı vardır.
Sizden isteğim bunu tespit edebilmeniz. Bunu ne kadar erken tespit edebilirseniz gerçekten yapacağınız çalışmaların içerisinde bunu o kadar yedirebilir ve verim alabilirsiniz. Verim de diğer konuşacağımız konu başlıklarından bir tanesi. Onun biraz daha vakti var. Şimdi herkesin bir çalışma tarzı vardır dedik aslında ve gerçekten çalışmanın yanında bu da çok önemli bir faktördür. Eğer bir yüzdelik vermek istersek yapacağımız çalışmalar işimizin %70'lik kısmını oluşturuyorsa bu da %20'nin asla altında değildir. Bu kesinlikle çok net bir veridir. Diğer %10'luk kısma daha sonra değineceğiz. Onun biraz daha vakti var. Şimdi ben bunu kendimde gözlemledim. Çevremdeki diğer başarılı arkadaşlarımda gözlemledim. Dinlediğim diğer insanlarda gözlemledim. Herkesin bir tekniği vardı. Herkesin kendince uyguladığı bir metodu vardı çalışırken, işin stratejik boyutunda, deneme çözerken, zaman yönetiminde, belli konularda çıkmaza girdiğinde. Çünkü illaki düştüğünüz zamanlar olacak ve kalkmayı bileceksiniz. Dışarıdan alınan motivasyon maksimum bir hafta çalışır. Ama eğer ki içten yanmalı bir motorsanız, ne yapacağınızı gerçekten analiz etmişseniz ve nasıl çıkacağınızı biliyorsanız, ki bu kendinizi tanımakla oluyor söylediğim gibi, çok daha rahat bir süreç olacak sizin için. Bundan kesinlikle emin olabilirsiniz. Ve süreç içinde gerçekten güzel şeyler yaşanacak. Buna inanın. Hiç kimsenin size hani bu çok kötü bir süreçtir gibi lanse etmesine izin vermeyin. Gerçekten güzel şeyler yaşayacaksınız. Çeşitli şeyler kazanacaksınız ve bu hayatınızın geri kalanını da etkileyecek. Ve elinizden gelenin en iyisini yapacaksınız. Bunu asla ihmal etmeyin. Çünkü bu gerçekten önemli. Süreç bittikten sonra eğer ki kendinizden eminseniz, dediyseniz ben gerçekten elimden geleni yaptım, hiçbir pişmanlığım yok. İnanın bana sonuç her ne olursa olsun bu sizin için mükemmel bir rahatlık ve inanılmaz bir tatmin duygusu olacak. Başardığınız şeyden bağımsız olarak bundan kesinlikle emin olabilirsiniz. Elinizden gelenin en iyisini yapacaksınız dedik. Buna da değinelim. Çalışacaksınız. Çok çalışacaksınız. Bunun kesinlikle kaçarı yok. Çünkü hiçbiri bize doğduğumuzda yüklenen bilgiler, beceriler değil. Bunların hepsini zamanla kazanacağız. Kimi birkaç adım önden başlar. Kimi biraz belki geriden başlar, yavaş başlar ama unutmayın, koşu yarışında hızlı koşan kazanır. Bu doğrudur. Ama enerjisini iyi konumlandıran da kazanır. Bunların hepsi bizim için çok kritik konu başlıkları.
Güzel bir planınız olacak, bir stratejiniz olacak. Bir program yapacaksınız önce. Yani öyle ne yaptığını bilmeden saat hesabı, soru hesabı, o bunu dedi, buna da bakayım, şunu da yapayım tarzında değil de yapacağınız bir planla öncelikle eksiğinizi tespit edip arkasından hani bu eksik için bu çalışma yapılmalı, İşte burada bunu yaparsam daha iyi olur, daha verimli olur, enerjimi daha iyi kullanırım şeklinde düşüncelerimiz olacak. Asla işin ameleliğini yapmayacaksınız. Çünkü bu bir kafa işi, beyinle yapılan bir iş ve performansınızı her zaman ileride tutmak için asla işin ameleliğini yapmayacaksınız. Doğru hamleleri doğru zamanlarda yapacağız. Sevgili hocam Bekir Avşar'ın çok güzel bir sözü vardı bununla ilgili. Arkadaşlar, insanın bir eşref saati bir eşek saati olur derdi. Bu gerçekten güzel bir söz. Biraz ironik ama gerçekten çok şey açıklıyor. İnsanız, bunu asla unutmayacaksınız. Bu da bir diğer boyutu. Makina değiliz. Bunu böyle düşünmediğim zamanlar oldu. Bazen faydasını gördüm, bazen zararını gördüm. Ama gerçekten performansınızı artıracağımız çalışmalar yapacağız. Burada size sunacağım şeyler, vereceğim bilgiler. Bunları çalışmalarınıza adapte etmeniz durumunda ben güzel şeyler elde edeceğinize kesinlikle kalpten inanıyorum. Şimdi gerçekten ciddi ciddi bir tempoya girmeden önce, abi ben şunu yapıyordum, geçmişte şöyle çalışmalar yaptım, bunda iyiydim, bunda kötüydüm. Çok güzel. Bunların hepsi birer background'tur. Arka planda kendimizi tanımamız önemli. Geçmişte yaptığımız çalışmalar önemli. Ama eğer ki geçmişinizde çok fazla çalışma yoksa bunun kesinlikle stresini yaşamayın. Çünkü dediğimiz gibi bu bir koşu yarışı ve birkaç adım geriden de başlasanız doğru tempoyla sizden öndeki insanları da geçebilirsiniz. Bunu da kabul etmek lazım. Herkes aynı noktadan başlamıyor ve herkes aynı noktada bitirmeyecek. Bu da bir diğer maddemizdir. Ama gerçekten gaza basmadan önce, gerçekten ciddi çalışma tempolarına girmeden önce yapacağımız bazı şeyler var. Öncelikle sistemi biraz buna adapte edeceğiz. Motoru şarj edeceğiz. Bizim kafamız bu çünkü. Birer motor gibi işleyecek zamanla ve bu size diğer birçok şeyi de kazandıracak. Bunların hepsini konuşacağız. Çalışma ortamınızı hazırlayın. Bu gerçekten çok eşsiz bir maddedir. Çünkü siz orada gerçekten uzun bir vakit geçireceksiniz. Hayatınızın çok ciddi bir kısmı burada geçmiş olacak ve burada birçok anı biriktireceksiniz. Yapacağımız bir sürü çeşitli çalışma olacak. O yüzden burasının organizasyonu bizim için önemli. Her nerede çalışırsan çalış, çalışma ortamına girdiğinde ringe giren bir boksör gibi hissedeceksin. Bu önemli bir maddedir. Eğer ki bunu hissetmiyorsan çok da doğru yerde değilsin. Oraya birkaç düzenleme yapman gerekebilir. Masana bir çiçek al, yeni bir ışık koy, Güzel bir ajanda al. Burada not tutmak, planlarımızı bunlara yazmak kesinlikle çok büyük önem arz ediyor. Başka diyeceğim şey, bunlar ufak triklerdir. Bunları asla atlamayın. Ama ben ana fikri aldığınızı düşünüyorum. Şimdi bu videonun bitiminde sizden istediğim birkaç farklı şey var. Öncelikle bir gözlerinizi kapatın. Bir dakika boyunca düşünün. Bütün eğitim hayatınızı, bütün kişiliğinizi, şu ana kadar neyi iyi yapıp neyi iyi yapamadığınızı, bunların hepsini bir düşünün. Sonra serin önünüze tertemiz bir A4 kağıdı. Deyin ki ben şu ana kadar bunda iyiydim, bunda iyi değilim, bunda eksiğim var ve bu şekilde nasıl bir rotada ilerleyeceğinizi belirleyeceksiniz. Stratejinizin ufak bir kritiğini yapacaksınız. Sizden isteğim bu. Bunların hepsi biraz çalışmadır. Asla az görmeyin. Plan yapmak da bir çalışmadır. Süreç üzerine düşünmek, bir strateji geliştirmek de bir çalışmadır. Yapacağımız diğer bütün çalışmaların yanında o %20 gerçekten de sizi bambaşka yerlere taşıyan şeyler. YKS'de derece yapmaya taşıyan şeyler. O yüzden bunlar gerçekten önemli. Zaman zaman böyle muhakemeler de yapacağız ki işaretleri kaybetmeyelim. Ben sizden Mayıs ve Haziran aylarına hem mental hem de materyal olarak hazır girmenizi istiyorum. Bu da bunun bir diğer adımıdır. Çok şey konuşacağız daha. Gerçekten çok fazla maddemiz var. Ama bunlar hep iç içe geçmiş girift konular olduğu için gerçekten bunların hepsini çabucak benimseyeceksiniz. Emin olabilirsiniz. Ben de size bunları bu şekilde anlatmaya çalışacağım. Sakin olun. Gerçekten vaktimiz var ve vakit elimizdeki en büyük sermaye. Düştüğümüzde kalkmanın yolu da, eksik olduğumuz şeyleri başarmanın da, strateji geliştirmenin de en büyük sermayesi gerçekten zaman. Bu bizim elimizdeki en büyük sermaye. Bunu asla unutmayın. Enerjimiz ve zamanımız. Bu ikisi bizim için vazgeçilmez şeyler. Bunu güzel yönetmeniz halinde, bu ikisini güzel yönetmeniz halinde güzel sonuçlar ortaya çıkacak bu kitleden. Ben bundan eminim. Bundan siz de emin olabilirsiniz. Çünkü gerçekten bu hayatta çalışan karşılığını alıyor. Her ne konuda olursa olsun ve siz de alacaksınız eğer ki doğru şeyleri yaparsanız. Bunları yapmanız için ben burada bazı şeyler anlatıyorum ve anlatacağım. Dilim döndüğünce. Anlatmak istediklerim bu kadar. Bugünlük bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, başarılı, güzel günler diliyorum. Kendiniz için çalışın. Her ne yaparsanız yapın, kendiniz için yapın. Çünkü önemli olan sizsiniz ve bu hayatı siz yaşayacaksınız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.